Küçük yaş, genç ipek böceklerinin beslenmesi. Genç ipek böceklerinin beslenmesi 3 yöntemle yapılır. 1. Parafinli kağıt altında besleme. 2. Kutuda besleme. 3. Toplu halde besleme. Ülkemizde en yaygın olarak kullanılan parafinli kağıt altında yapılan beslemedir. Parafinli kağıt tabla içindeki besleme yataklarının üstünde örtü olarak kullanılır. Esas amaç yataktaki nemi devam ettirmek ve buharlaşma yoluyla nem kaybını önleyerek yaprakları daha uzun süre taze tutmaktır. Yemleme günde 2-3 defa ile sınırlanır ve böylece yemleme için gereken iş miktarı azalmış olur. İyi kalite parafin kağıdı kullanılmalı, kağıtlar tekrar kullanıldığında yırtılmış veya kirli olmamalıdır. Yataktaki rutubetin muhafazası için kağıtların bir tarafına çıta konulabilir. Parafinli kağıt yemlemeden en az 30 dakika önce kaldırılmalıdır. Larva uykuya geçtiği zaman parafinli kağıdı kapatmaya gerek yoktur. İlk 3 yaşlarda kıyılarak verilen dut yaprağı, böcek boyunun 2 misli büyüklüğünde ve kısa sürede solup kurumadan kalabilecek genişlikte olmalıdır. Bu normal yemlemede yaprağın kare biçiminde kıyılıp hazırlanmasına dikkat edilmelidir. Büyük yaş ipek böceklerinin beslenmesi. 4. ve 5. yaştaki böcekler nispeten daha az rutubete ve ısıya ihtiyaç gösterir. Bunlar toplam yemin %90 ila 95'inin tüketildiği gerçek yaşlardır. Bunun için bu yaşlarda böceklere uygun seyreltme ve yemleme yapılmalıdır. Büyük yaş böceklerde 24 saat içinde 4 ila 5 yemleme yapılmalıdır. Kerevetler mümkün olduğu kadar çok böceğe bakabilecek şekilde odanın boyutlarına uygun ölçülerde 3-4 katlı olarak düzenlenir. Kat aralarındaki mesafe rahat çalışabilmek için en az 40 santim olmalıdır. Temizlik ağlar ile yapılır. Tabla beslemesine nazaran avantajlı yönü, tablaları çekip çıkarma ve tekrar yerine koyma işleminin ortadan kaldırılmış olmasıdır. Kerevet beslemesi az zahmetli ve az iş gerektirir. Olgunlaşan böceklerin kozalarını ördüğü ve besleyiciler tarafından tedarik edilen ve besleme yerleri üzerine yerleştirilen materyale askı adı verilir. Böcekhane ısısının böceklerin askıya çıktıkları anda 22 ila 23 santigrat derece, neminin ise %65 ila 70 civarında olması gerekmektedir. Olgun böceği yem yemeyi kesmesinden, vücutlarının şeffaflaşmasından ve başlarını yukarı doğru kaldırarak bir şey arar halde görünmelerinden kolayca anlayabiliriz. Koza hasadı. Askıya çıkma ile pupa devresi arasındaki süre sıcaklık ve ipek böceği çeşidine göre değişir. Genellikle 23 santigrat derecede 5 günde, 25 santigrat derecede 4 gün içinde pupa haline geçerler. Bu geçiş devresinden hemen sonra pupa süt beyazı renkte ve çok yumuşaktır. Fakat 24 santigrat derecedeki 3 ila 4 günlük bir süreden sonra deri kahverengine dönüşür ve sertleşir.
Düşük sıcaklık krizalitin oluşmasını geciktirdiğinden böyle durumlarda odayı yeteri kadar ısıtmak gerekmektedir. Kural olarak kozalar böcek askıya çıktıktan 7 ila 8 gün sonra toplanır. Kozalar, pupalar henüz olgunlaşmadan hasat edilirse pupalar zarar görür ve kozaların içi kan ile lekelenir. Böyle kozalar düşük kaliteli ham ipek verdiklerinden fiyatları düşük olur. Askıdan sökülüp pazara getirilen koza yaş koza ismini alır. Yaş koza canlıdır. 18 ila 20 gün kadar kendi haline bırakılırsa krizalit kelebeğe döner ve kozayı delerek dışarı çıkar. Koza hasadında kullanılan askının çeşidine bakılmaksızın önce hasta ve ölü ipek böcekleri ile bozuk kozalar alınmalıdır. Hasattan sonra kozaların pamukları alınmalı ve ala kozalar seçilerek pazara
Biz şimdi Mayıs'ın 15 civarında canlı tohumları üreticiye teslim ederiz. Üretici biz verdikten itibaren yaprak vermeye başlar. Bir ay yaprak yedirir. Bir besleme yapar. 10 günde dal diker, dala çıkar, dalda bu duruma getirir. Kozanın kuruluğuna bakarız, yumuşaklığına bakarız, ipliğinin durumuna bakarız, lekeliğine bakarız. Mesela temiz, lekesiz koza birinci sınıftır. Biraz lekeli olduğumu ikinci sınıf, üçüncü sınıf, üç tane sınıf. Haziran 20'sinden itibaren kampanya, alım, yaş koza alım kampanyamızı başlatırız. Geyve, Karapürçek, Akyazı ve Adapazarı Merkez olmak üzere 4 tane alım yerimiz vardır, şubemiz. Alımları yaparız. Temmuz'un 10'una kadar alımları bitiririz. Temmuz sonu, Ağustos başında ödemeleri gerçekleştiririz.
Her yıl yaparım. 1998'den beri yaparım. Baba mesleğidir. Babamdan kalma. Ben devam ediyorum yani bu üretimi. Bu sene iyi, Allah bereket versin.
İsmim Hamdi Bulut, Sakarya Akyazı Pazarköy doğumluyum. Koza üreticisiyim. Şu anda hem üretiyorum hem de Koza Kooperatifinin başkanlığını yapıyorum. Bugün kooperatif başkanı olarak üreticiyim. Üretiyorum. Ve halkıma, Türkiye Cumhuriyeti halkına, tabii bu apartmanlarda olmaz. Ziraatle iştigal yapan her kim olursa olsun her vatandaşa öneriyorum, kozayı üretin. Tarımla da iştigal yapıyorum şu an. Benim 30 dönüm yer ekeceğine, yani zirai anlamda mısır veya pancar ekecek yerde 7-8 tane kutu, 10 tane kutu bakayım, ondan daha avantajlıyım. Bu 38-40 günde çıkıyor.